Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'in bugünkü Şırnak çekimlerinden yeni kamera arkası görüntülerini getirdim. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre Şırnak'ta sezon finali son sahne çekiliyor ve Alya Cihan'ın kaza yapacağı söyleniyor. Köprüden uçan çiftimizin gelecek sezonu da dört gözle beklenecek. İşte arkadaşlar, Uzak Şehir ekibinin köprü üzerindeki çekimleri bugün devam etti ve çekimler henüz bitmedi. Uzak Şehir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar anında sizlere iletilmeye devam ediyor. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.